Abi, abi, abi bırakma beni. Sen Ceylan'ı bir başına bırakıp gitmezsin.
Doktor bey sakinleştirici mi? Çünkü daha önce de sakinleştirici verdiler de.
Ceylan Hanım şu an çok hassas. Ceylan Hanım'ı odaya aldığımız sırada belirttiğim gibi kendisi bir sinir krizi yaşadı. Bu yüzden sakinleştirici dozunu bir miktar daha arttırdık. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bırakma beni.
Ne diyor doktor?
Yeniden sakinleştirici verdiler onu.
Durumu iyiye gidiyor derken nasıl oldu da bir anda vefat etti bu adam?
Anlamadım.
Doktor bey, pardon.
Buyurun.
Hastamızın durumu iyiye gidiyor derken bir anda vefat etti. Bu nasıl oldu?
Durumu söylediğim gibi iyiye gidiyordu. Ancak böyle hastalarda ani komplikasyonlar olabiliyor. Yakup Bey geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Muhtemelen kalbi tedavisinde kullanılan serum ilacına tepki gösterdi. Bu tür durumlar bu tip hastalarda nadir de olsa başımıza geliyor. Tekrar başınız sağ olsun.
Bir saniye, bir saniye. Tedavisinde kullanılan serum ilacına tepki gösterdi dediniz.
Evet, evet doğrudur.
Tamam, tamam teşekkürler doktor bey, sağ olun.
Tekrar başınız sağ olsun.
Anlamıyorum.
Savcı ve emniyet hastanedeki bütün personelin ifadesini alacak. Prosedür böyle. Umarım Ceylan da hemen iyi olur.
İyi olacak. İyi olacak Ceylan.